Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2021 yılı YKS sınavı konularına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Dersimizde de İslam Düşüncesinde Mezhepler konumuzun son başlığını, 4. dersini yapmış olacağız inşallah. Yine arkadaşlar bu konuyla alakalı bütünleyici bir şekilde 5. 6. 7. videolara gelmeye devam edecektir. Ama konu anlatımıyla alakalı bu son dersimiz arkadaşlar. Dersimize geçelim arkadaşlar. Bu dersimizde de son konumuz, son alt başlığımız İslam düşüncesinde fıkhi ve ameli yorumlar başlığını arkadaşlar ne yapacağız? İncelemiş olacağız. Burada arkadaşlar ilk olarak fıkıh dediğimiz bir kavram var. Bu kavram neymiş arkadaşlar? Bunu bir bakalım. İslam dininde yer alan ibadetler, evlenme, boşanma, miras, ticaret ve benzeri konuların hükümlerini inceleyen ve delilleriyle birlikte ortaya koyan bilim dalına biz fıkıh diyoruz. Bu saydığımız konuların nasıl gerçekleşeceği, ne şekilde yapılacağı ve benzeri konular arkadaşlar nedir? Fıkıh bilimi sayesinde anlaşılmıştır diyoruz. Ameli fıkhi mezhepler konusundaki arkadaşlar bizim 5 tane mezhebimiz var inceleyeceğimiz. Hanefilik, Şafilik, Malikilik, Hanbelilik ve Caferilik mezhebi arkadaşlar nedir? Bu dersimizde inceleyeceğimiz mezheplerdir. İlk olarak Hanefilik mezhebine bakacak olursak arkadaşlar, Büyük Müçtehit İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin görüş ve düşüncelerine dayanan Ehl-i Sünnet mezhebi arkadaşlar nedir? Hanefilik mezhebidir diyoruz. İmam-ı Azam arkadaşlar nakil ile akıl ve hadis ile rey görüşleri arasında, yani rey yani görüş, kişinin aklından belirttiği görüş arasında dengeli yol benimsemiştir. Ebu Hanife'nin önde gelen öğrencileri İmam Muhammed ve Ebu Yusuf da bu mezhebin yaygınlaşmasında büyük katkı sağlamışlar ve bu mezhep arkadaşlar bu ikisinin üzerinden ne yapılmıştır? Dünyaya yayılmıştır. İmam-ı Azam'ın arkadaşlar en meşhur eseri Fıkhül Ekber adlı eseridir arkadaşlar. Hanefi mezhebi uygulaması en kolay ve en yaygın mezheptir. Müslümanların çoğu bu mezhebe göre amel ederler. En çok da Asya Müslümanları ve Türkler arasında yaygındır. Hanefiliğin dayandığı kaynaklar arkadaşlar nelerdir? Kur'an'a, sünnete, icmaya ve kıyasa dayanarak İmam-ı Azam Ebu Hanife ve onun yolundan gelenler bu usule ne yapmıştır arkadaşlar? Hükümler vermiştir diyoruz. Geldik arkadaşlar bir diğer mezhebe, Şafiilik mezhebi arkadaşlar. Muhammed bin İdris Eş-Şafii Hazretleri'nin görüş ve düşüncelerine dayanan Ehl-i Sünnet mezhebi nedir arkadaşlar? Şafiiliktir.
İmam-ı Şafii dönemin birçok ilim merkezini gezmiş, buralarda gözlemlerde bulunmuş, bazı içtihatlarını bulunduğu çevrenin şartlarına göre yeniden düzenlemiştir. Bundan dolayı arkadaşlar onun Bağdat dönemi içtihatlarına eski görüşü, Mısır dönemi içtihatlarına da yeni görüşü denilmiştir. Bu mezhep ülkemizin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde, Mısır, Suriye, Filistin, Irak ve Endonezya'da yaygın olan bir mezheptir. Şafiilik mezhebi de Hanefilik mezhebi gibi arkadaşlar Kur'an'a, sünnete, icmaya ve kıyasa dayanan bir mezheptir diyoruz. Malikilik mezhebine geldik arkadaşlar. Üçüncü mezhebimiz Malikilik mezhebi. Büyük hadis ve fıkıh bilgini Malik bin Enes Hazretleri'nin görüş ve düşüncelerine dayanan Ehl-i Sünnet mezhebine biz Malikilik mezhebi diyoruz. Malikilik mezhebinin en önemli özelliği Medine halkının uygulamalarına yani örfüne diğer mezheplerden daha çok önem vermesidir. Çünkü Peygamberimiz 10 yıl boyunca Medine'de yaşamış ve bu şehrin adetlerinden İslam'a aykırı olanları kaldırmış veyahut da düzeltmiştir. Bir kısmına da dokunmamıştır. Maliki mezhebi daha çok Kuzey Afrika'da yaygın olan bir mezheptir diye söyleyebiliriz. Ve geldik Hanbelilik mezhebine arkadaşlar. Hanbelilik mezhebi meşhur hadis ve fıkıh alimi Ahmet bin Hanbel Hazretleri'nin görüş ve düşüncelerine dayanan ehl-i sünnet mezhebidir. Hanbeli mezhebinde hadislere dayalı bir fıkıh anlayışı hakimdir. Çünkü bu mezhebin en önemli özelliği rey yani alimlerin görüşlerine ve kıyastan daha çok ayet, hadis ve sahabe sözü gibi nakli delillere dayanmasıdır. Günümüzde Hicaz bölgesi, Irak, Suriye, Filistin ve Mısır'da yaygın olan bir mezheptir diyoruz Hanbelilik mezhebi. Ve geldik bu seferki başlıklarımızın son başlığına, Caferilik mezhebine. İmam Caferi Sadık Hazretleri'nin inanç, ibadet ve muamelat konusundaki görüşlerine dayandığı belirtilen mezhebin adı Caferilik mezhebidir. Caferiler dini konularda Kur'an ve sünnetin yanında masum kabul ettikleri 12 imamın sözlerini de delil olarak görmüşlerdir. Caferilere İsna Eşeriye veyahut da İmamiye diye de isimler verilmektedir. Günümüzde İran, Irak, Suriye, Afganistan, Pakistan, Azerbaycan gibi ülkelerde yaygın olan bir mezheptir diyoruz.
Evet arkadaşlar, sizlere bundan önce bir sürü mezhepten bahsettik. Bu kadar mezhep var hocam, hangisi doğru, hangisi yalan, hangisi gerçek diye soracaksınız. Tabii ki de illaki soracaksınız. Burada arkadaşlar şöyle bir kıstasımız var. Bu kıstası belirtelim ve böylece dersimizi sonlandırmış olalım. Bizim arkadaşlar düşüncemizi birleştiren unsurlarımız var. Bunlar nedir arkadaşlar? Mezhepler her ne kadar farklı ibadet konuları ve sosyal hayatla ilgili kuralları farklı olsa da arkadaşlar elbette biraz sonra zikredeceğimiz 4 tane konuda eğer mezhepler birleşiyorsa arkadaşlar, yani uygunsa bu mezhepler bizim için onaylanmış hak mezheplerdir diyoruz. Bu 4 tane temel arkadaşlar şunlardır. Tevhid, nübüvvet, Kur'an ve ahiret arkadaşlar. Eğer ki bir mezhep, bir oluşum bu 4 tane kurala harfiyen uyuyorsa arkadaşlar o zaman bir problem teşkil etmeyecektir. Bunlar tevhid arkadaşlar, Allah'ın varlığı, birliği, Allah'ın sıfatları ve Allahu Teala'nın güzel isimlerini arkadaşlar olduğu gibi kabul etmek birinci şartımızdır. Nübüvvet, son peygamberin Hazreti Muhammed ve Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olduğuna ve diğer peygamberlerin de hak peygamber olduklarına iman etmek ikinci şartımızdır. Kur'an arkadaşlar, İslam dininin en temel kaynağı olan ve Allah tarafından Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam vahiy yoluyla indirilmiş ilahi kitabı arkadaşlar ne yapmak gerekiyor? İnanmış olmaları gerekiyor. Ve ahiret konusunda kıyametin kopmasından sonraki sonsuz hayatı ve dünya hayatını karşını göreceğimiz olan bu hayatı arkadaşlar ne yapmak gerekiyor? Bu hayatı da inanmış olmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna gelmiş bulunduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olunuz.